Yalan yere yapılan yeminlerin kefaretiyle alakalıdır. Ya da bozulan yeminlerin kefaretiyle alakalıdır. Bundan kasıt şu. Yeminler üç türlüdür. E, yemini e, lağv denen bir yemin var. Yani böyle ağız alışkanlığıyla herhangi bir kasıt olmaksızın, yani böyle laf kalabalığıyla vallahi billahi diye der adam, yani böyle çok kasıt olmadan. Tabi bunu dilimize alıştırmamak lazım. Yani bundan kurtulmak lazım. Allahu Teala bu tür yeminlerden insanları e, sorumlu tutmayacağını söylüyor. Bakara suresi iki yüz yirmi beşinci ayette. Velakin yuahidukum bima akkattumul eyman diye bu defa Maide suresinin seksen dokuzuncu ayetine e, sözü getiriyoruz. İşte bu ayette gene Allah yeminlerinizdeki lav, alışka-, ağız alışkanlıklarından dolayı yapılan yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Velakin yuahidukum bima akkattumul eyman. İşte akt, yani akdettiğiniz yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutar. Yani ne demek? Şu iş olursa vallahi billahi şöyle yapacağım diye. Böyle e, yani yemin, yemin bir işe bağımlı hale getirilir. Sonra da kalkıp o iş olduğu zaman işte e, gereğini yerine getirmezse bir adam bu yemini bozmak anlamında bir günahtır ve bunun kefareti vardır. Üçüncü yemin, yemini gamus derler ona. O bir hakikatı bile bile tersini iddia ederek yemin etmektir ki bunun kefareti falan yok çünkü çok büyük bir günahtır. Allahu Teala Ali İmran suresinin yetmiş, yetmiş kaçıncı ayeti bakayım? yetmiş yedinci ayetinde çok ağır ifadeler kullanıyor bu tür yeminlerle alakalı. Bunların Allah bunların suratına bakmayacak, Allah onlara konuşmayacak, Allah onları arındırmayacak, onlara elem verici azap vardır diye korkunç bir tehdit ortaya koyuyor Rabbimiz. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi yemin edersiniz, vallahi şöyle yapacağım, billahi şöyle yapacağım dersiniz de sonra yapmazsanız işte bu kefaret gerektirir. Bunun kefareti Maide seksen dokuzuncu ayette anlatılır. Bunun kefareti üç kalemden oluşur. Bir tanesi fekeffaretu id'amu aşareti mesakine min evseti ma tut'imune ehlikum. Kendi ailenizi yedirip doyurduğunuz şeylerin ortalamasından on fakiri yedirmeniz, ev kisvetuhum veya on fakiri giydirmeniz, kendi ailenize uyguladığınızın ortalamasından bunu yapmanız, ev tahriru rakabetin yahut da bir köle azat etmenizdir.
O zaman anlaşılıyor ki işte e, yemin edip de gereği yerine getirilmezse bu tür yeminler kefarete konu yeminlerdir. Kişinin kendi ailesine yedirdiği ve giydirdiğinin ortalamasından on fakiri doyurması gerekir. Veyahut da bir köleyi azat etmesi gerekir. Şimdi böyle bu fitrenin şeyi, miktarı bu. Ölçüsü bu. Evrensel ölçü. Hiç şaşmaz bu. Onun için mesela ben Türkiye'de böyle fitre rakamlarının böyle standarda kavuşturulmasından hiç hoşlaşmıyorum yani. Adam olur, onun günlük fitresi on lira olabilir. yirmi yedi lira ilan ediyoruz. E, yirmi beş liralık durumu olanı bu ibadetten niye mahrum bırakalım? Onun bir günlük gıdası buysa ondan versin. Verebiliyorsa versin. Yoksa vermesin tabii. Adam vardır ki onun gündelik gıda ihtiyacı, kendi ailesine yönelik gıda ihtiyacı diyelim ki yüz liradır, beş yüz liradır. Kendisi ne yapıp ne yiyor, çocuklarını nelerle giydiriyorsa onun ortalamasından garibanlara bak- bakacak. Kendi günde beş defa yemek yiyorsa beş defa yemek parası verecek yani. Bir günlük kendi e, harcaması neyse onu fitre olarak, kefaret olarak verecek. Yani bu rakamı en azı şudur demeyi de doğru bulmuyorum. Niye en azı olsun? Daha azı da olabilir. Daha azına adamın imkanı var. Şimdi fıtır sadakası, aha bayram geliyor. Verilecek insanlar. E yani diyelim ki yirmi beş lirası, yirmi yedi lira, otuz lirası diyelim yok. Yok ama on beş lirası var. yirmi lirası, yirmi beş lirası var mesela. Bu adama neden sen fıtır sadakası veremezsin gibi bir, bir dayatma ortaya koyuyoruz? Bu doğru bir şey değil. Verebilen versin. Buna limit kullanmak, limit belirlemek doğru bir şey değildir. Burada tabii yemin konusu konuşulunca mutlaka e, ille de hatırlatmam gereken e, iki tane ayet var. Bunları hatırlatmazsam olmaz. Anlatacağım, hatırlatacağım ayetlerden biri Bakara suresinde. Allah-u Teala Bakara iki yüz yirmi dördüncü ayette buyuruyor ki: Ve la tec'alullaha urdaten li eymanikum. Sakın ha yeminlerinizi e, kötülüklerden korunmanızın önüne bir engel yapmayın. Ve la tec'alullaha urdaten li eymanikum. Yani Allah'ı yeminleriniz için bir engel yapmayın. Hangi konuda? Enteberru, iyilik yapma. Ve tetteku, muttakice davranma. Ve tuslihu beynen nas, insanlar arasında sulh, barış ortaya koyma gibi konularda yeminlerinizi ileri sürerek Allah'ı engel yapmayın. Yani şöyle bir yemin yemin olmaz. Vallahi namaz kılmayacağım. Böyle bir yemin olmaz yani. Vallahi insanlara iyilik yapmayacağım. Böyle bir yemin olmaz. Vallahi insanlar arasında barış için uğraşmayacağım. Böyle bir yemin olmaz. Yemin ettim hırsızlık yapacağım. Böyle bir yemin olmaz. Yeminin takvaya aykırı bir e, boyutu asla ve asla olamaz, olmamalıdır. Ha, yanlış bir yemin yapılırsa eğer o yemini bozmak da Allah'ın emridir. Bu da Tahrim suresi birinci ayetle ikinci ayeti. E, evinizde bir bakarsanız e, çok e, bilgilenmiş olacaksınız eminim. E, Peygamberimiz kendine eşlerinin gönlünü hoş tutmak için kendine Allah'ın helal kıldığı bir şeyi haram kılmış. Rabbimiz onu uyararak eşlerinin rızasını kazanmak için Allah'ın sana helal kıldığı bir şeyi sen ne diye kendine haram kılıyorsun? Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Kad feradallahu leküm tehillete imanikum. Allah size bu tür yeminlerinizi kefaretle çözmeyi farz kılmıştır. Böyle bir yemin olmaz. Yemin ettim işte filancayla konuşmayacağım. Böyle bir yemin olur mu ya? Yemin ettim hanımla barışmayacağım. Böyle yeminler yemin değil, bunun kefareti verilir ve o yemin bozulur. O yeminleri tahille yani helalleştirmek, yani onların davranışın haramlığından onu kurtarmak Allah'ın farzıdır. Tahrim suresi bir ve ikinci ayetler doğrudan bunu anlatmaktadır. Size bu noktada işte bir e, hatırlatmalarda bulunayım istedim.